Selamünaleyküm. Herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar şu an Artemia çıkardım. Şırınganın içine çektim. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şu an kıpır kıpırlar. Hbwhite lepistes yavrularımıza vereceğiz. Bakalım ne tepki verecekler şu an. Gönderiyorum. Evet. Bayağı da çok çekmişim Artemia'yı. Akvaryumun içi Artemia doldu. Şu an büyük bir sevinçle yiyorlar. Bilmiyorum net mi çekim yapıyorum ama şu an ışık parlıyor. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Şu tarafa çekeyim. Gördüğünüz gibi artemiyalar uçuşuyor. Yavrular kapış kapış. Şurada bir erkek var. Damızlık. Bir tane şurada erkek var. Dişi. Dişiyi çekebiliyor muyum bakalım. Şu dişimiz. Bir tane de şurada dişi var. Dişiyi kaybettim. Dişi şurada arada. Evet gözüküyor. Başka bir erkek daha var akvaryumda. O da şurada. Şöyle göstereyim. Evet burada. Artemia'yı çok döktüğüm için şu an bitiremediler. Şurada kapış kapış yiyorlar hala. Diğer akvaryumlara da vereceğim. Çok yararlı bir besin gerçekten. Yavruların gün gün büyüdüğünü hissedebiliyorum, fark edebiliyorum. Şu yavrular size gün aylık olarak göstereyim. Şu yavru 2 aylık falan. Yani benim akvaryumlarım biraz küçük, geç büyüyorlar ama çok sağlıklı büyüyorlar. Yani hacim ne kadar büyük olursa o kadar.